Merhaba. Bilinçaltı Kütüphanesi'ne hoş geldin. Sabah gözlerini açtığında aklında onlarca düşünce dönüp duruyor. Bir bildirim sesi, bir anı, bir e-posta ve gün daha başlamadan zihnin paramparça olmuş gibi hissediyorsun. Peki gerçekten ne oluyor? Beynin odaklanmak üzere tasarlanmışken neden artık hiçbir şeye tam anlamıyla odaklanamıyoruz? Bugün modern çağın görünmez tehdidi hakkında konuşacağız. Dikkat dağınıklığı. Ama bu sıradan bir konsantre olamıyorum meselesi değil. Bu zihninizin kontrolünü size fark ettirmeden ele geçiren bir sistemsel çöküş. Beynimiz bilgiyi işlerken bir filtreye ihtiyaç duyar. Buna dikkat deriz. Ancak bu filtre artık delinmiş durumda. Ekranlar, çoklu görevler, hızlı içerikler. Hepsi zihnimizi durmaksızın meşgul ediyor. Ama asıl tehlike bunun artık normal hale gelmesi. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki dikkat dağınıklığı sadece üretkenliği değil, aynı zamanda hafızayı, karar verme becerilerini ve hatta duygusal dengeyi bile etkiliyor. Çünkü her dikkat bölünmesi beynin yeniden toparlanması için enerji harcamasına neden olur. Bu durum zamanla zihinsel yorgunluğa, öğrenme zorluklarına ve odaklanma becerisinde ciddi düşüşe yol açar. Dikkatinizi koruyamadığınızda zihniniz sadece dış dünyaya değil, içsel rehberliğinize de yabancılaşır. Kendi kararlarınızdan bile şüphe etmeye başlarsınız. İşte bu zihinsel sabotajın en tehlikeli boyutudur. Zihin dağılmak için değil, derinleşmek için vardır. Ama modern yaşam onu yüzeyde tutmaya şartlıyor. Eğer gerçekten zihinsel gücünü geri kazanmak istiyorsan, ilk adım dikkatini geri almak. Şimdi kendine bir soru sor. Bugün neye odaklandım ve gerçekten bu zihnimi besleyen bir şey miydi? Eğer bu videoda kendinden bir parça bulduysan, Bilinçaltı Kütüphanesi tam sana göre. Çünkü biz burada yalnızca bilgi değil, bilinç inşa ediyoruz. Yorumlarda dikkatini en çok neyin dağıttığını paylaş, birlikte çözelim. Ve daha fazla içsel keşif için kanala abone olmayı unutma. Zihnini tanı, hayatını dönüştür. Bilinçaltı Kütüphanesi.